Bu penaltı, kırmızı kart bunlara geliriz ama önce temel bir şey söyleyelim. Bu futbolun marka değeri diye dolaşan bir federasyon başkanımız var ya, her söze başlarken futbolun marka değeri. Arkadaşlar futbolun marka değeri kurulların bağımsızlığından geçer. Kurullarınız bağımsız olursa o zaman ben futbolun marka değerini oturup konuşurum. Bu tayini Merkez Hakem Kurulu yapmamıştır. Bu Oğuzhan Çakır'ı bu maça gönderen kişi Futbol Federasyonu Başkanı'dır. Yazık. Bu çocuğun daha Süper Lig'de maç yönetmesi için iki yıl daha ekmek yemesi lazım. İki yıl daha, hani var ya meşhur Anadolu'da böyle iki fırın ekmek, iki yıl daha ekmek, kırk yemek yiyor.
kırk fırın ekmek yemesi lazım derken sen iki seneden söz ediyorsun.
Heh.
Evet.
Yani iki yıl daha birinci ligde dolaşması lazım. Adam, çocuk sahada vücut dili sadece koşuyor. Ve bugün sahada Oğuzhan Çakır'a yapılan mobbing futbolcular tarafından, kenar yönetimler tarafından hiçbir maçta olmamıştır. Ama bunların hiçbirini süzemedi. Sahada sadece böyle koşan bir hakem var. Tıpkı Trabzon-Fenerbahçe maçında aynısı oldu. Ve e, Allah rahmet eylesin Hilmi Ok, eski Merkez Hakem Kurulları başkanlarından derdi ki böyle sahada kafası kopmuş horoz gibi koşmayın. Çok pozisyonu kaçırırsınız dedi.
Şuursuzca bir koşuş diyorsun.
Adam karar vermiyor sahada. Karar veremiyor. Koşuyor sahada. Sadece koşuyor. Vücut dili yani böyle ezildiğinin, perişan olduğunun, kendisine mobbing yapıldığını bize gösteriyordu. Şimdi
Mesela bunu iyi kullanan tecrübeli oyuncular da vardı.
aynen.
Kenar yönetimi de vardı.
Çok güzel.
Caner'in mesela hocayla bir diyaloğuna denk geldim.
Şahane. Ya hatta bunu Osimhen bile yaptı. Ben mesela Osimhen'den hiç beklemezdim.
Bunu hisseden tecrübeli oyuncu hemen üste çıkar zaten.
Hemen hemen yaptılar. Şimdi ya sahada doksan dakika bir tane böyle rasyonel bir ağır karar vermedi ya. Ya bir tane bana deyin ki ya penaltıyı verdi, kırmızı kartı gösterdi.
Otoriteyi koyamadı diyorsunuz aslında.
Faulde işte geldi ikinci sıradan adam attı. Sahada bir tane majör bir kararı yok adamın ya. Zaten VAR'daki adam da Allah selamet versin hiçbir şeye karışmadı. Yani Erkan Engin de bugün VAR'da var mıydı? Ben hatırlarsan dün akşam bu programda bu dakikalarda Erkan Engin'in Atilla Karaoğlan'ı nasıl zor duruma düşürdüğünü Avrupa maçında anlatmıştım.
Evet.
Ve o Erkan Engin ki geçen sene zannedersem bir Kayseri Galatasaray maçında yine Galatasaray'ın bir penaltısını verdirmeyen hakemdir. Almış Merkez Hakem Kurulu. Zerre kadar özen yok. Almış getirmiş. Burada da Galatasaray Eyüpspor maçında oturtmuş Erkan Engin'i. Şimdi bu çocuk Trabzon Fenerbahçe maçında dağıldı zaten. Perişan oldu. Siz Galatasaray Kasımpaşa maçından sonra stada bu hakemi gönderiyorsunuz. Niye? Fantazi yapıyor. Federasyon başkanı fantazi yapıyor. Ona da kul köle olan, onun emrine girmiş Merkez Hakem Kurulu var. Ya bu fantazi yapılacak iş değil.
Burada bir inatlaşma diyebilir miyiz?
Abi bakın Çok güzel bir şey söyledi Ali Naci. Kardeşim sen buraya eğer Oğuzhan Çakır'ı atıyorsan Ali Şansalan'ı da Fenerbahçe maçına vereceksin. Eğer yapmıyorsan o zaman senin tarafsızlığın tartışılır. Sen o zaman tarafsız bir kurul değilsin. Sen o zaman kulüpten kulübe değişen, rüzgara göre, baskıya göre, belli kulüplere yakın, belli kulüplere uzak bir merkez hakem kurulusun ya da federasyon başkanısın.
Ee, o zaman ortaya sorayım. Hem Tahir Kum'la ikinize sormuş gibi olayım ben. Evet. Ee, Trabzonspor'un aynı zamanda Galatasaray'ın bugün Sayın Dursun Özbey'in açıklamalarıyla beraber Ertuğrul Doğan'ı da ekliyoruz buna. Merkez Hakem Kurulu'na yapmış olduğu eleştirilerden sonra önümüzdeki hafta bir değişimin olma ihtimalini görüyor musunuz?
Şöyle, e, dün bahsetmiştim.
Ya da buna bir destek gelir mi başka kulüpten?
Yani şöyle aslında şöyle topyekün düşünmek lazım. Futbol Federasyonu gidebilir mi? Yani Futbol Federasyonu devam edecek mi, edemeyecek mi? Ben hani Merkez Hakem Kurulu ile ilgili bir değişiklik yapılma ihtimalinin e, düşük olduğunu düşünüyorum. Ama buna karşılık İbrahim Hoca Osmanoğlu yönünden de e, Futbol Federasyonu devamı konusunda da e, bir ciddi tehlike olduğu kanaatindeyim. Ben dün burada söylemiştim. Bugün pazartesi oldu. Pazartesine söz verdiğim için Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi e, Bayram Akgül istifa etmiş mesela. Bu da Federasyon Yönetim Kurulu'nda asil listeden istifa eden ilk kişi. E, Lale Hanım biliyorsunuz görevlerinden istifa etmişti. E, onun için bu gemi su aldı. Bu ne kadar gider ona bakacağız.
Ben bir ilave Tahir'e destekleyeceğim, söyleyeceğim. Bu Kulüpler Birliği olduğu müddetçe, yani Kulüpler Birliği'nin içindeki belli kulüpler olduğu müddetçe Merkez Hakem Kurulu değişmez.
Aynı kalır çünkü bugün bunu hani
Çünkü istediklerini yaptırtıyorlar.
Ona da dört kulüp diye bahsediyorlar,
Beş
şöyle söyleyeyim,
söylüyorlar.
kulüp, dört kulüp,
şöyle
beş, beş diye geçiyor.
bir şey var.
şu anda
Birincilikten de dair birkaç kulüp
Evet.
şu anda mesela
var. Onlar olduğu müddetçe bu Merkez Hakem Kurulu değişmez.
şöyle mesela pazartesi veya salı günü Merkez Hakem Kurulu Başkanı Sayın Ferhat Gündoğdu, Kulüpler Birliği Vakfı'nı temsilen Kulüpler Birliği Genel Sekreteri Çağrı İlk İngiltere'ye gidecekler. İngiltere Merkez Hakem Kurulu'nun yapısıyla ilgili inceleme yapacaklar. Onların dünyası başka. Bu tarafa baktıkları yok. Şimdi buradaki Okan Hoca'nın bir eleştirisine katılıyorum. İnşallah o eleştiriyi e, diğer kulüplerde duymuştur. Federasyon Başkanı da duymuştur. Ne diyor Okan Hoca? Oğuzhan Çakır bu maçları yönetebilecek seviyede bir hakem değil diyor.
Sen ancak birincilikte maç yönetebilirsin diyor.
Birinci ligde maç yönetebilirsin diyor. Bizim federasyon başkanımız ne diyor? Eskiden diyor amatörden Süper Lig'e diyor beş yılda çıkıyorlardı. Biz onu diyor şimdi kaldırdık, iki yılda çıkacaklardı.
Sanki hızlı tren ya.
Ya bir tüzükte değişiklik söz konusu.
Bak bir şey daha söyleyeyim. Bakın.
Ankara İstanbul hızlı treni yapmış sanki.
Bak bir şey daha söyleyeyim. Bilmiyorum bizim dışımızdaki programlarda dile getirildi mi, getirilmedi mi? Hakemin bugün benim nazarımda yerle bir olduğu bir an var. Burada hiç konulmadı. Mertens'in Ampem'e yaptığı bir hareket var ya, penaltı.
Onun görüntüsünü ben size atarım gerekirse. Ağzına düdüğü götürüyor.
Çalamıyor.
Çalmıyor.
Çalamıyor.
Bak bir hakem zaten vücut dili çok şey anlatıyor ama bilmiyorum belki yayıncı kuruluşta o görüntü geldiyse onlar belki daha kolay ekrana taşımış olabilirler. Götürüyor, çalamıyor.
Aslında en büyük sıkıntıyı biz genele bakıldığında medyadaki, dijital ortamlardaki YouTube programları, radyolar ve televizyonlarda hep şunu isteyenleri duydum. En büyük hata buymuş. VAR'dan yardımcı olmaları gerekir mi hakemlere acaba diye. Aslında VAR asla karışmaması gerekiyor diye bu söyleniyor değil mi?
Tabii.
Zaten Atilla Karaoğlan ceza almış o yüzden.
Bizim beklentimiz de maç iyi yönetilsin bari VAR da biraz yardımcı olsun diye bir beklentiye giriyoruz ya.
Abim bakın, bakın hakemlere U E F A'da şu söyleniyor. VAR yokmuş gibi
Muş gibi.
Gibi yönetin.
maç yönetin. VAR bir paraşüt, yani çok fahiş bir
Peki bir şey sorabilir miyim? Bugün
Abi ilk işi böyle oluyor ya
şey olduğu zaman.
Mertens pozisyonunda
adam. Vere, penaltı verin bir dakika.
Bir dakika bir söyleyecekler, söyleyecekler diyor, söyleyecekler.
Bir dakika. Evet. Evet, ilk işi bu ya.
Benim rejiyi dinlemem gibi yani, anladın mı?
Hoca böyleydi ya.